Evet değerli dostlarımız, yine beraberiz. Gördüğünüz gibi bir lokma klasiği Afyon'da As Lokma ve Ayhan Usta huzurlarınızda. Bugün NG Otel'de tüm misafirlerimiz için gördüğünüz gibi çıtır çıtır lokmalar yerinde ve taze yapıyoruz. Tüm oteldeki misafirlerimize ikram edeceğiz efendim az sonra büfede. Yine bir lokma klasiği, Osmanlı'dan gelen lezzetler Ayhan Usta'nın elinden çıkıyor gördüğünüz gibi. Şerbetle buluşturuyoruz efendim gördüğünüz gibi şöyle. Evet, bugün NG Otel'de tüm misafirlerimize az sonra lokma ikramı yapılacaktır. Evet efendim, %100 pancar şekeriyle kaynattığımız şerbetten yaptığımız tatlarımız gördüğünüz gibi bal damlıyor. Maşallah maşallah. Bu güzel tatlarımızı sadece oteldeki misafirlerimiz yiyebilir. Ve Az Lokma müşterileri yiyebilir. Evet efendim, görüyorsunuz. %100 pancar şekerinden yaptığımız şerbetten yapıyoruz. Bal damlıyor efendim gördüğünüz gibi. Çok gevrek ve çok taze tatlarımız. Evet efendim, gördüğünüz gibi tüm tepsilerimizi sıraladık şöyle. Ayhan Usta farkıyla, Az Lokma farkıyla teşekkür ederim. Sağ olun.